Merhaba çocuklarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ayı maskesi yapacağız. Ben önceden malzemelerimi hazırladım. İki kulak, ortaları için açık kahverengi karton, onlar yuvarlak ve kocaman bir daire. Ortasındaki kısmı yüzünüzün genişliği kadar ayarlayabilirsiniz çocuklar. O zaman başlayalım yapıştırmaya.
Evet, önce kulaklarımızın ortalarını yapıştıracağız. Daha sonra büyük parçanın arkasına kulaklarımızı hizalayarak yapıştıracağız. Önce birini, sonra diğerini. Arkasından yapıştırıyorum ki daha güzel dursun diye. İyice bastırmamız lazım. Bu ayımızın bir de saçı varmış ortada. Onu da yapıştıralım. İşte. Şimdi kostüm zamanı.
Evet çocuklar, benim maskem ve makyajım bitti. Sizin de böyle fotoğraflarınızı ve videolarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.